Mescid-i Aksa avlusundan herkese selamünaleyküm. Telefonu dengeleyen aleti kullanmama izin vermediler. Onun için böyle olması gerek. Beni mazur görün. Şuradaki alan Muhammed Aleyhisselam'ın 124 bin peygambere namaz kıldırdığı alan. Böyle komple. Ama o ayrıntı bilgiye daha geleceğim. Kubbetü Sahra'nın önündeyiz. Görüyorsunuz ne kadar güzel, ne kadar muhteşem. Gönlünde olan herkese Allah nasip eylesin inşallah. Benim şurada her zaman girdiğim bir tane kapı var. Chain Gate. Ağzım hep alışmış burada Türk'üm Türk'üm diye diye, adamlar sevdi. Normalde polislere de hep Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan geliyorum diyordum. Bu sefer gene Türk'üm dedim. Adamlar beni geri çevirdi. Hani 22 yılında da buraya geldiğimde hiç sorun olmamıştı. Kapıdan hiç geri çevirmemişlerdi beni. Bu sefer ama nasip oldu. Sağ olsun bir tane esnaf abinin birine sordum. Beni polisler içeri almadı. Ben başka taraftan nereden girebilirim? Bana yardımcı olur musun dedim. O da sağ olsun dükkanını öyle olduğu gibi bıraktı. Ta diğer taraftan dolanarak bana buradan dümdüz git dedi. Ondan sonra avluya varırsın dedi. Bu sefer doğru cevabı ver dedi bana. <laughs> Şimdi oradakilere gözükmeden biraz tur atmam lazım. Çünkü size Burak Mescidini göstermek istiyorum. Mamafi sordum ya, beni niye sokmadı ki diyorum. Sevmiyorlar dedi. Fazla derinleştirmek istemiyorum. Üstü kapalı konuşmam lazım biliyorsunuz. Şimdi Burak Mescidi ne tarafta? Bizimkilere gözükmeden orayı bir bulalım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ta şuradaki kapıdan beni içeri almadılar. Böyle büyük bir tur ataraktan ileriki kapıdan geldim. Ki Kudüs caddelerinde biliyorsunuz. Bizim caddelere benzemiyor. Bayağı dar. Ve ne taraftan gideceğini gitmeyeceğini pek bilmiyorsun, bilemiyorsun. Bir yerli olmadığın müddetçe. Evet. Altın kubbeli mescit. Kurşun kubbeli mescit. Yani Mescid-i Aksa neresi diye bir hala bir yanlış anlaşılma var. Bu alan komple 144 dönüm. Komple bu alan Mescid-i Aksa. Bunu da böyle söylemiş olalım. Bu şadırvanda abdest alınıyor. Kanuni yaptırdı bunu. Şimdi buraya girersem saatler sürer. Bilgisi falan. Kurşun kubbeli mescidin bulunduğu alandayız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz Burak Mescidi tam burada. Bu duvarın hemen arkasında ağlama duvarı var.
Efendimiz buraya bir yere Burak bineğini bağlıyor. Sonra bu duvarın arkasından böyle büyük bir tur atıp kurşun kubbenin arkasından şu yükseklikten Miraç hadisesinin ceyran ettiği yere doğru uğraşıyor. Oraya da gideceğim inşallah, kütüphane kapalı değilse. Şimdi bir mescide girelim. Şansıma kapı açıktı. Şimdi Burak Mescidi'ne doğru gidiyoruz. Burak Mescidindeyiz. Efendimizin Burak bineğini bağladığı olan halka burası burada. Öyle inanıyoruz. Küçük bir alan. Gene halkayı göstereyim. Gelmek isteyen herkese Allah nasip eylesin. Evet, şimdi dışarı çıktık. Böyle. Bu sütunların şöyle bir özelliği var. Bunlar zamanında Efendimiz buraya geldiğine dair bu sütunlar şahitlik etti. Soruyorlar Kudüs'teki, yani Mekke'de bazı Kudüs'e. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Merdivenler bizimkilerine benzemiyor. Yani soruyorlar Kudüs nasıl gözüküyor? Alan nasıl? Ne türlü bir şekilde yapı var? Muhammed Aleyhisselam da bu sütunları tarif ettiği zaman buraya geldiğine dair delil oluyor. Şimdi kütüphaneye doğru gideceğim. Evet, kütüphaneye geldik. Burak bineğini bağladıktan sonra Efendimiz buradan gelip bu tarafa doğru yürüyor. Tabii ki o zamanlar merdivenler yok. Yükseklik var ama merdiven yok. Yani buradan böyle bu tarafa doğru yürümüş. Kütüphaneyi görüyorsunuz. İnsanlar ibadet ediyor. Kitap okuyor, Kur'an okuyor. Oy. Aynı yolu gidiyoruz. Tabii ki bu yapılar o zamanlar yok. Bunu unutmamak gerek. Altın kubbeli olan mescit de yok o zamanlar tabii. 691 zamanında, yılında Emevi halifesi yaptırıyor.
Aynı yola hemen hemen gidiyoruz. Terledim. Ramazan'ın son günü. Bugün 29 Mart zannederim. Ramazan 29'u 2025. Evet, devam ediyoruz. Merdivenlerin tabii ki vazifesi yüksek bir yere daha kolay ulaşabilmek için ama o zamanlar, bir daha söylüyorum, bu merdivenler yoktu. Bu alan sonradan yapıldı. Şimdi içeriye doğru giriyoruz. Evet, içeri girdik. Bunu gördüğünüzün hepsi Emevi altını. Şöyle biraz alanı gezdirelim. Burada fazla yüksek sesle konuşamayacağım. Beni mazur görün. Yoksa bayağı bir kükrer. Kükreyebilirim yani. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi Miraç hadisesinin cereyan ettiği mağaraya giriyoruz. Yeryüzündeki ilk mihrap diyebiliriz. Dört büyük peygamberle Musa, Davud, Zekeriya aleyhisselam, Efendimiz aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellemle burada namaz kıldılar. O görmüş olduğunuz derinlikler, onları zamanında, yani orayı kazmışlar zamanında. Aslında mağara daha küçüktü. Ama o parçaları alıp, yani mağaranın bir parçasını alıp altından daha pahalıya Avrupa'ya satmışlar. Yani o kadar değerliymiş bu mağara zamanında. Ben küçücük bir taş parçasını alıp eve götürmüştüm 3 sene evvel. Ondan da bir şey olmaz herhalde. Ben şimdi size biraz daha alanı göstereyim. Kayayı görüyorsunuz.
Eşi benzeri olmayan bir yapı gerçekten. Çapı da bayağı büyük. Evet, dışarı çıktık. Arka bölümün kısmı hanımlarla doluydu. Oraya gidemedim maalesef. Ama önemli kısımları gösterdiğimi düşünüyorum. Miraç'a yükseldikten sonra Zekeriya Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam, Musa, yok İsa'ydı galiba. Karıştırdım. <laughs> Neyse, şimdi dışarı çıktıktan sonra şuradaki alanda 124 bin peygambere namaz kıldırıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şurada bu komple alan doluyor o zaman. Gördüğünüz gibi. Ben bilmiyorum. Görüyorsunuz yani Kabe, Medine ağzına kadar dolu. Yani buralarda biraz garip kalmış. Marifet diye söylemiyorum. Allah kibirden, riyadan muhafaza eylesin. Ben de sıradan bir kardeşiniz olaraktan geldim. Burada vakit geçiriyorum. Tek niyetim teşvik. Yani <sighs> aslında çok şey söylemek istiyorum da <sighs> sadece buraları gelin, görün. Buralar da bize ait. Bakın şu yapıya bir bakın ya. Yani ne kadar güzel. Benden şimdilik bu kadar. İnşallah az biraz kayda değer bilgi verebilmişimdir. Herkes için çok teşekkür ederim, izleyenler için. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğen tuşuna basarsanız, paylaşırsanız beni çok sevindirirsiniz. Ne ki siz de illa buraya gelin. Buralar da bize ait. Yani 3-5 kişiyle olacak bu iş. Yani öyle bir mümkünatı yok. Şimdi okul 100 kişilik olabilir. Ama 5-6 tane kaydı olursa o okul yani kapanır. Onun için bayağı bir talep olması lazım. Ben ne işe yararım ki diye düşünmeyin. Yani üstadın da bir lafı vardır. O selde bir saman çöpü olabilsem daha ne isterim demişti. Birlikten kuvvet doğar. Benden şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.